Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kazım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Oh be. Şöyle gidelim, şunları alayım diyeceğim. Brock çıktı. Allah'ım ya Rabbim, herkese her yere uygun olarak koyuyorsun Supercell. Brock'a bildiğin kutunun yanını verdi ya. Burası daha mı yakın geliyor? Neyse. Şöyle. Oo, fight ha. Çok severim ben böyle fightları. Bay bay. O çıktı, öldü. Abi. Ya gelme, vurma ya, vurma ya. Abi Jacky aldı. Allah'ım ya. Abi ya, of of of. Jacky topladı toplayacağını. Jacky ile mi kaldık biz abi? Galiba Jacky ile kaldık. Neredesin? İçeceğim bitti ya. Jacky içeceği kaptı herhalde. Bakayım, kapmamış da dokuz yük kapmış. Gel baba. Al. Al, bana mı kızdın oğlum sen? Kimsin oğlum sen, hayırdır? Ben öldürebileceğini mi sandın öyle? Çıkış yapalım. Mega kutu var. Bu mega kutuyu bu videoda açmak istiyorum. Ama açamayabilirim. Bilmiyorum. Allah Allah ya. Beyler, az önce video kaydını açmayı unutmuşum. Maçı göremediniz. Orada maç attım. O yüzden Allah Allah dedim zaten. Yani ben şaşırıyorum da. Yani şaşırdığım için dedim. Yani yoksa neden dedi bu böyle diye demeyin. Emojanlar da dursun şurada.
Gel bakalım. Ah! Allah, o Poco ölümsüz oldu. O Poco gitti. O Poco coş, coşar öyle o. O coşar çok fena. Gelelim şunu alalım. O Poco fena coşacak gibi görünüyor. Coştu da. Gelmesin biri oraya. Şöyle şunu alalım, bir gidelim birini arayalım. Şöyle aha Poco. Poco. Allah. Abi enerji içecekli hiç mi kimseye vuramam. Sinir oldum ya. Of aha bir ultili bir. Çok fena birdir ha. Ultiyi bir çakarsa ölürüz. Hop. Ultiyi çakma. Ultiyi çakma. Hayır, ikinci vuruşu atamam, atmaması gerekiyor. Kimle kaldık? Poco'yla kaldık. Bir nasıl öldü? Allahu Ekber, o bir yedi yük yedi yük yedi yük. He, çüş. Öldür baba. Geri zekalı, bir de dost olma şeyi. Evet, yeni bir oyunda daha yeni bir oyundayız. Şöyle hemen Dynamike'a biraz şey yapalım. Tamam. Dynamike gitti o çalıyor. Tamam. Şimdi Dynamike'ı sıkacağım. Tabii çalıdan çekildi, şimdi çekildi. Crow. Dynamike. Crow isimli Dynamike. Abi Frank ölümsüz oldun ya. Ölümsüz oldun bacı ya. Yapamadım. Oyumuz var ya, beni burada fena darlıyor. Abi yuh ya, yuh ya. Birader al onu öldür yani. Al onu öldür. Buradan yine pusucu çıkar bir de. Tam ya. Kaç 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 kaç. Öldür onu. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Niye ona gittim o yüklü bir kere ya. Of. Ve mega kutu.
Hadi bismillah basıyorum abi. Hatta görmüyorum lan. Hatta kapattım, hadi bak görmüyorum kaç yazıyor bilmiyorum şu anda. Kesin. Bir dakika dur, sesini kısayım. Kesin abi. beş yazdı. Ya lanet olası ya. Ya abi karakter vermiyor. Mega kutu bile vermiyor karakter ya. Allah'ım ya. Delirtecek ya. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Farklı videolarda farklı oyunlarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.